Hazreti Peygamber bakın Mekke'de doğuyor malum, Mekkeli. Mekke'de e, amcaları Ebu Cehil, Ebu Leheb ona bu işkenceyi, zulmü reva görüyorlar. Onlarla fiili savaş halinde, onların başlatması sebebiyle. Fakat Habeşistan Necaşi'sini bilirsiniz tarihi bilginizden. Habeş kralı
Kral, ha, evet.
vefat ettiği zaman Hazreti Peygamber Medine'de ona cenaze namazı kılıyor. Dünya, dünya bu olayı hatırlaması lazım.
Doğrusu ben bunu bilmiyordum.
Evet, Habeşistan kralı, Habeşistan kralı e, vefat ediyor.
Cehaletimi vereyim. Bunu ama hatırlattığınız iyi oldu.
Resulullah Medine'de diyor ki gelin bugün dünyanın barışçıl insanı kardeşiniz Necaşi vefat etti. Gelin cenaze namazı kılalım diyor. Bu hadise Buhari'de cenayiz bahsinde efendim e, mevsuk bir hadise tespit ediliyor. Olayın sebebi şu. Habeşistan kralı Hristiyan.
Evet, bunu soracaktım. Acaba gizli bir imanı mı var?
Evet. Hayır.
Hani az önce ayet okudum.
Hayır. Habeşistan, efendime söyleyeyim. E, yani gerçek manada efendime söyleyeyim Hristiyan.
Bilinen Hristiyan olarak öldü.
Fakat Mekke'de müşriklerin zulmünden kaçan Müslümanları Habeşistan'da misafir ediyor.
Evet.
Onları koruyor.
Hı hı.
Ve Mekke müşriklerine diyor ki bunlar bana sığındılar, bunlara dokunamazsınız.
Hı hı.
İşte Resulullah o barışçı bir insandır diyerek vefat eden bir Hristiyan kralın cenaze namazını kılıyor.
Hı hı.
Şimdi Kur'an-ı Kerim ve onun mübelliği olan Hazreti Peygamber savaşa barışa nasıl bakıyor? Din odaklı mı bakıyor? Barış odaklı mı bakıyor? Bunu anlatmak için bundan daha fazla örneğe gerek yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bu mesele fevkalade önemli. Mekke müşrikleri o dönemde kutsal mekanlara tapınıyorlar.
Evet.
Kabe'ye tapınıyor. Efendime söyleyeyim başka meşair dediğimiz kutsal mekanları takdis ediyor. Fakat insanlara zulmediyordu.
Hı hı.
Onlar için kutsal olan mekandı, insan değildi. Kutsal mekan adına insanlara zulmediyorlardı. Hazreti Peygamber diyordu ki onlara, Mekke ne kadar kutsalsa, Arafat ne kadar kutsal kutsalsa, haram ayları ne kadar kutsalsa, kutsal bildiğiniz zaman ve mekanlar ne kadar kutsalsa, biliniz ki insan ondan daha kutsaldır. Onun malı da, canı da, ırzı da haramdır, dokunulmazdır. Hazreti Peygamber'in getirdiği espri bu. Eşyaya kutsiyet veriyorlar ama insanı köleleştiriyorlar. Onun için Hazreti Peygamber'in Mekke'yi fethettikten sonra Bilal'i Kabe'nin üstüne çıkartarak ezan okuttuğunu biliyoruz değil mi?
Çok önemli bir sembol. Şimdi anlıyoruz tabii bunu.
E, müşrikler, müşrikler çıldırıyor. İşte diyor böyle çıplak ayaklı siyah bir adamın e, şeye çıkarttı Kabe'nin üstüne, kutsalımızı çiğnedi. İşte Muhammed bu diye dövünüyorlar, din elden gidiyor diye. Ve dönüyor Kabe'nin karşısına diyor ki ey Kabe şanın yücedir. Sen Allah'ın birliğini temsil eden bir evsin ama insanın şerefi senden daha yücedir diyor. Bunu böyle anlamadığımız müddetçe bugün kutsal adına dünyada savaş veriliyor. İnsandan daha kutsal bir varlık olamaz. Dolayısıyla bütün kutsallar insanı tevhide götürmek için anlam ifade eder.
İnsanın öldüğü bir şeyde.
Onun için Kur'an-ı Kerim Kabe'ye tapmayın diyor müşriklere. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Beytin Rabbına, Kabe'nin Rabbına ibadet edin. Dolayısıyla insanlık bunu anlaması lazım. Savaşın gerekçesi din değil.
Hı hı.
Kutsal mekanlar değil. Onun için kutsal mekanlar savaş vasıtası olmamalı. Kutsal mekanlar eğer onun kutsallığı, kutsiyeti anlaşılıyorsa bu kutsal mekanın efendim çağrışımıyla, bize verdiği ilhamla bütün insanlığa barış ve huzur getirmeye bir vesile olmalıdır. Yoksa kutsal mekan var, kutsal mekan için biz birbirimize savaş ediyoruz. Buna çok dikkat alması gereken bir şey. İnsanın öldürüldüğü yerde, canın katledildiği yerde kutsal kalmaz.
Kutsiyet olamaz.
Maide suresinde buyurur ki Cenab-ı Hak, men katele nefsen, bir kişiyi öldüren. Nefis can demek.
Hı hı.
Orada imandan falan bahsetmiyor insan, can.
Tabii.
Bir can alan bütün insanlığa kurşun sıkmıştır. Bütün insanlığı katletmiştir. Bunu anlamak durumundayız.
Ve o ayet Tevrat'ta da birebir aynıdır biliyorsunuz.
Evet, tabii.
Bu çok enteresan bir şey.
E tabii, tabii.
Dünyayı kurtaran insanı kurtarır. Tevrat'ta birebir. Aynen Maide suresinde de var.
Tabii, gayet tabii, bunu, tabii. Dolayısıyla öldürmeyeceksin. Zaten bu işler Tevrat'a aykırı. Hazreti Musa böyle mi yapıyordu? Hazreti Musa böyle mi yapıyordu? Hazreti Yakup böyle mi yapıyordu? Hazreti İshak böyle mi yapıyordu? Dolayısıyla insanlık e, hakikaten e, kendisine gelmelidir. Bu zulümlerden efendim uzaklaşmak durumundayız. Artık bu din e, kılıflı savaşlar diyelim. Haçlı savaşlarının neye mal olduğunu biliyoruz. Kendi içinde Batı dünyasının, değil mi? E, Yüzlerce yıl süren savaşlarının nelere mal olduğunu biliyoruz. E, Müslüman dünyada da e, maalesef hele son zamanlarda bir felakettir. Bir felakettir bu. Dolayısıyla e, e, şunu söyleyebilirim bu konuda. En doğru anlaşılan din, en gerçek din hangisidir? Bu soruyu bir soralım.
Şimdi az önce söylediğim şekilde ben dinle şeriatı birbirinden ayırdığım için zaten bir tane İslam'dır.
Harika. Onu nasıl tarif edeceğiz?
Yani benim görüşüm.
Onu nasıl tarif edeceğiz? Onun temel özelliği nedir? İslam uleması demiştir ki, Et-tazimü lillah. Rabb'i birlemek ve şefkatü li halkillah.
Allah'a tazim.
Bütün insanları kardeş görmek. Bu kadar.
Hmm.
Hangi din? Hangi din mensubu? Bir Allah diyor. Rabbimiz bir diyor.
Hı hı.
Ondan başka mabut yok diyor. Ve hangi dindar bütün insanlara ve mahlukata şefkat gösteriyor? Doğru din o dindir.
Hı hı. Takip edilmesi gereken yol odur.
Evet, mesele budur. Kur'an'ın Kur'an bu, bu, bu söylediğim cümle bütün İslam ulemasının Kur'an'ın efendim içinden, özünden çıkardığı sonuçtur.
Özünden çıkardığı düsturdur.
Allah'a tazim, mahlukata, insana şefkat. Kur'an'ın reddettiği en temel şey nedir? En temel şey tefrikadır. Bölünmedir.
Hı hı.
İhtilaftır.
Peygamberin lanet ettiği de bir şeydir fırkalara bölünmek.
Yani evet, onun için Hazreti Peygamber'e sen din adına bölünenlere, fırkalara ayrılanlara la senin asla bir işin olamaz. Dolayısıyla e, Banu Hanım, yani bu mübarek günde insanlar, e, şimdi dediğin gibi herkes kendi inancını, kendi mezhebini, kendi dinini, daha da alt gruplara ayrıldı böyle. Bu felaket, bu felaket, bu felaket.
Evet.
Yani